Arkadaşlar merhaba, bugün sezonda çok fazla etkili olan Ian'ın destesiyle oynayacağız. Kendisi şu anda dünyada 1. ve 4. sırada ve iki hesabında da tek deste kullanıyor, yani bu deste. Bazen değiştirebiliyor ama genelde zaten binicinin en iyi kullananı olduğu için bu desteği kullanmış. Bunu bakalım bizim elimize nasıl şekillenecek. Evet, rakibimizi bulduk. Güzel, bizden yüksek kupada verdi. Yani yenersek sağlam bir kupa alabiliriz. Ne oynadığını bilmiyorum ve bu desteği genelde oynamak aşırı zor. Çünkü destede adam akıllı kart sadece iki tane var. Dev iskelet ve kraliçe. Zaten diğer kartlar desteği döndürmek ve defans yapmak adına desteğe eklenmiş. Şöyle önden bir top göndereceğim. Rakibimiz sanırım XY destesini kullanıyor. Ve bu maçta bir iskeletin vuruşu veya bir ruhun atlayışı bile maçın dengesini değiştirebilir. Yani en ufak hasarı bile almamamız gerekiyor. Çünkü genelde Tesla'yı ortaya diktiğinde deprem kullanamıyoruz ve bu yüzden de maç sonu hep büyüye dönerek bitiyor. Rakip alev topu, ben de deprem döndürmeye çalışıyorum. Eğer yine buna gelirse hasarda önde olmak bizim işimize yarayabilir. Şu an mesela sağ tarafa bir vuruş yaptık. Tesla için beklettim ama atmadı. Sorun değil. Depremi ilk sayına saklamak istiyorum ama Tesla için de kullanabilirim. Eğer güzel yere atarsa. Şu an elimden çıkarttım diye evet bir atak yedik. Uyku vaktimiz de gelmiş. Farkındayım ama videoyu bitirmem lazım. Şöyle topu da atacağım ki belki şövalye gelebilir. Ters tarafa attı. Hiç savunmadı. Neden bilmiyorum. Belki destekleyeceğimi düşünmüş olabilir. Okçunu vurmaması lazım. Bu yüzden iskeletleri gönderdim. Şimdi yavaştan atak yapmaya başlayacağız. Çünkü iki kat iksire girdik. Şimdi şöyle bir tahmin yapalım. Evet, tutmamış olabilir ama bence güzel bir denemeydi. En azından ilk sayını koymayı düşündüyse de artık yapamadı. Ve biz o kraliçeyi neden oradan attık? Arkasından atsaydım daha iyi olacaktı ama bir hataydı o. Şu an Tesla'nın canı yoktu ama ölmedi. İlginç. Şu an ucu ucuna hayattayız bence. Tamam, şöyle sağ taraftan bir kraliçe göndereceğim ki ilk sayını indirelim.
Tamam, şu an güzel gidiyoruz. Henüz hasar almadık. Hemen bir yetenek. Şimdi bir de deprem gönderirsem Tesla atar diye. Tamam, kraliçe sayesinde Tesla'yı aldık. Bir vuruş yapar mısın? Yok. Yetenek gelir mi? O da yok. Şöyle bir tane daha top. Yine tutturamadık. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle bir depremi ortaya doğru atacağım ki Tesla atacak zaten. Tamam. Hem Tesla'yı hem de X'e vurmuş olduk. Hasarda önde değiliz. Yani öndeyiz ama hiçbir şey ifade etmiyor şu anda. Çünkü onu kapatması pek de bir vaktini almaz. Tamam, şu an tekrardan en başa döndük. Dev iskelet spamlamaya devam edeceğiz. Ve rakip de büyüye döndü. Harika. Şöyle hemen arkasına bir kraliçe gönderelim. Bir tane daha alev atmazsın. Attın. Yani çok fazla spamladığımız zaman bazen hatlar karışabiliyor. Çok iyi. Şu an binici kuleye gidecek. Gitmedi. Tamam, şu an güzel kart döndürdük. Hemen Tesla'yı da alalım. Kuleye vurman lazım artık. Yine vuramadık. Ama hasarda öndeyiz. Şöyle bir tane daha binici. Hayır, artık vurman lazım. Kaybediyoruz. Hadi bir tane. Yok, yetişmedi. Kart çevirmem lazım. Deprem. Evet, galiba kazandık. Güzel. Ya aslında anti gibi durduğumun farkındayım. Çünkü hem deprem hem de binicim var ilk sayına karşı. Ama rakibin nasıl oynadığını gördünüz. Hem defansif oynadı hem de mantıklı hamleler yaptı. Hemen devam edelim. Evet, rakibi bulduk. Keşke bulmasaydık. Ben bu elemanla daha öncesinde küçük bir uygulamanın turnuvalarında karşılaşıyordum. İlk başlarda böyle hani sen çok iyi oyuncusun, sürekli oynayalım kafasındayken sonrasında bir anda düşman kesildi. Ne zaman yense emoji atmadan geçmiyor. Biz de bakalım bugün yenersek emoji atabiliriz. Ve destesi çok kötü. Oynayışını da hiç beğenmiyorum. Bunlar tabii kendi düşüncelerim. Kötü oynadığını söylemiyorum. Sadece beğenmediğimi ifade ediyorum. Şimdi yorumlarda yine bunu söyleyenler olur. Şimdiden belirteyim.
Dondurmalı bir tazı oynuyor genelde. Çok farklı bir kartlar ekleyerek. Örneğin ayna. Tazıda ayna ne alaka? Bilemedim. Bir yetenek daha. Çok güzel. Şöyle. Evet attım ama hatalıydım. Niye attım? Keşke atmasaydım. <laughs> Bravo. Hak ettik. Bunu hak ettik. Sorun yok. Yalnız hak ettiğimin farkındayım ama o bravo'nun acısını çıkartacağım. Eğer kazandığımı garantilersem sen emoji yedin garanti. Şimdi balon atabilir ters taraftan. Bu yüzden bir yandan da beklemedeyim. İksirim kalmadı ama yani belki savunabilirim. Şu anda tek yer kartının barbarlar olduğunu varsayarsak ve aynasını da kullandı. Tamam, şöyle bir deprem. Şu an tazı attığı anda hemen dev iskelet ile bir atak deneyeceğim. Bence atarsın artık. Atmadın. İşte normal bir tazıcı olsaydı hemen tazıcıyı gönderirdi ama bu oyuncu olunca işler biraz zor. Ve dev iskelet kulede patladı. Çok güzel. Tamam, şu an hasarda hatta kuleyi bile alabilirim. Bir tane daha vur. Çok iyisin. Şöyle dev iskeletin tanklaması lazım. Balonu hemen atarsa diye top elimdeydi ama bu arada cidden bir canım kaldı. Yani kuleyi almamamız için çok mantıklı bir sebep. Tamam, yeteneği de tam zamanında bastık. Madenci öldü. Bomba patla. Çok iyisin. Ve bu maçı da kazandık. Tamam. Bunları hak ettin. Şunu da en sona atmışız ama tam böyle sinirlendiren cinsten. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bad Bunny. Kendisi genelde Logbait kullanan bir arkadaş ama son zamanlarda yanlış hatırlamıyorsam Kraliçeli Kraliyet Domuzları destesini kullanıyordu. Ama şu anda değilmiş. Köprüden prenses gelebilir diye bekledim ama göndermedi. Evet, biniciye roket. Demek ki bizim destemiz çok hızlı olduğu için rakibin yetişmesi birazcık zor. Bunu değerlendirmem lazım. Şu an roketini kullandı. Belki aynası vardır diye geriden atmadım. Belli olmaz. Yetenek şöyle bastım. Tamam, güzel.
Şöyle önden bir ruh atalım. Ufak ufak darlamaya çalışıyorum çünkü bu maçta da dediğim gibi ufak hasarlar çok önemli. Şu an için iyi gidiyoruz. Çok iyisin top. Ama yine vuramayacağız. Tamam. Bu arada sürekli ortadan kart bölüyorum çünkü köprüden prens atar diye bekliyorum ama şu an için daha denemedi. Tamam, şöyle bir tomruk. Güzel, kaçırmadık. Yetenek için bekliyorum. Bastım. Hemen bir de deprem yok. Şöyle tekrardan köprüden, evet harikasın. Bu sefer tutturduk. Bir yerde zaten deneyeceğini biliyordum. Erken davrandı. Tamam, şöyle ortadan değil de tomruk atalım. Dev iskeleti rahatça gönderebiliyorum çünkü felaket kulesi olmadığı için çok da savunabilecek bir kartı yok. Şimdi arkasına bir binici atalım. Depremi de hemen yok gönderemeyeceğiz. Ya şu hareket ne zaman yapsam öne atıyorlar ve hasar alıyoruz. Bu arada bir tane vuruş yaptık. Şöyle yetenek hemen bastım. Bir de deprem. Tohumu da gönderdim. Eyvah. Çok iyi. Tamam, hasarda tekrardan öndeyiz. Hemen bir tane daha binici atalım. Şöyle tomruğu çevirdim. Hadi. Yakaladık gibi sanki ama yok, yakalamamışız. Çok iyi, onu da tutturduk. Top onu aldın. Harikasın. Evet, deprem yine değmedi. Son 1,5 dakika kaldı ve hasarda öndeyiz. Bunu devam ettirebilmem için birazcık baskıcı oynamam lazım. Çünkü defans yaparken rakip zorlanıyor. Ve roketi şu anda defans için kullandı. Tamam. Benim için çok iyi bu. Şöyle tekrardan savunmaya devam. Ortadan testi atarsa bir hata yapıp benim için güzel olabilir. Hadi bakalım oradan ne olacağız. Çok iyisin.
Eyvah. Güzel bir korumalar. Bir tane vursan yeterli. Vurduk, tamam. Bol şans dedi ama eyvah, rokete başladı. Bu rakip roket deyince bir şey yapamıyoruz ama şarjım da bitiyor. Harika. Her şey üst üste gelir zaten. 927 kaldı. Çok hızlı roket diyor artık. Şöyle ortadan bir kraliçe. Onlar da vurdu ya. Şöyle birazcık baskıcı oynamam lazım. Yetenek bastım. Hadi Tesla'yı almamız lazım. Birinci gidiyor. Şöyle bir tomruk. 10 saniye kaldı. Eyvah, roket atarsa bitti mi? Hemen bir tane daha çevirmem lazım. Tomruk. Deprem. Evet, kazandık. Tomruğu atmasam demek ki kaybediyorduk. Çok yakın bitti maç. Bu maçta rakipte top olsaydı garanti bendeydi ama Tesla'yı deprem anti pozisyonda attığı için bu maç rakipteydi. Ama yine de güzel oynadık bence. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şu anki sıralamamız 123. Son bir eşleşmelere bakalım. Bence cidden hepsi harika maçlardı. Keyif aldıysanız like abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.